Merhabalar. Bugün sizlere Egebimtes ile gerçekleştirdiğimiz başarılı işbirliğini yakından tanıtacağız. Konuğumuz Alp Atay, Egebimtes firmasının Üretim Yönetim Sistemleri Direktörü. Hoş geldiniz Alp Bey.
Merhabalar Dilara Hanım, hoş bulduk.
Size Egebimtes ve MAS Plus'ı kısaca tanıtabilir miyiz?
Tabii ki. Ben öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için Bulutistan ailesine teşekkür ederim. İsmim Alp Atay. bin dokuz yüz doksan üç yılında İzmir'de dünyaya geldim. Aslında doğma büyüme İzmirliyim diyebilirim. Eğitim hayatımı tamamladıktan sonra da Egebimtes'e katıldım. Ee, Egebimtes aslında bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulmuş bir teknoloji şirketi ve faaliyetlerimizi üç ana başlıkta toparlıyoruz. Bunlardan bir tanesi sistem entegratörlüğü, bir tanesi iş çözümleri danışmanlığı, bir tanesi de bugün bizleri bir araya getiren üretim yönetim sistemleri direktörlüğü aslında. Ben bu alanda, e, Egebimtes'in aslında üretim yönetim sistemleri direktörlüğü altında geliştirmiş olduğu MASplus Akıllı Fabrika Çözümleri kanalının yöneticiliğini yapıyorum. E, ve kanalımızın aslında temeldeki amacı fabrikaların kurulu kapasiteleriyle maksimum verimliliği alabilecekleri, darboğazları anlık olarak görüp kayıpları oluşmaya, oluşmadan engelleyebilecekleri bir altyapı sunmak.
Bulutistan ile olan işbirliğini nasıl tanımlıyorsunuz?
Ee, aslında işbirliği kültürünün Egebimtes'in kurulduğu günden bu yana genlerinde olduğunu söyleyebilirim. Yani uzun yıllardır alanında ulusal çapta veya uluslararası alanda liderlik eden sayısız kurumla işbirliği yapıyoruz. Örnek vermek gerekirse işte Lenovo, Dell, H P, Logo Yazılım, Microsoft gibi hepimizin bildiği pek çok kurumu bu listeye ekleyebiliriz. İş ortaklarımızın aslında iş ortaklıklarımızın ortak hedeflerimize ulaşmak üzere kurulu, birlikte burada biriktirdiğimiz bilgi ve becerilerimizi birleştirmek üzerine kurulu olduğunu söyleyebilirim. Bir işbirliğinde bizler için esas olan, e, açık iletişimin kurulması, güvenin sağlanması ve ortak hedeflerin belirlenmesidir. Bu sayede başarılarımızı arttırabileceğimize ve ulaşılması bizim için aslında bugün mümkün olmay- olmayabileceğini düşündüğümüz hedeflere kolektif olarak güç birliğiyle birlikte erişebileceğimize inanıyoruz.
İşbirliğinin rakamsal çerçevesi nedir? Örneğin ciro, adet, çalışan sayısı, hacim gibi.
Bu tabii ki işbirliğinden işbirliğine değişiklik gösteriyor olabilir. Ama ben başarıya giden yolda bir hedef belirlemenin, bu hedeflerin akılcı ve ulaşılabilir olmasının yanı sıra aynı zamanda bir tık da zorlayıcı olmasının konfor alanımızdan bizi çıkarması ve gelişimimizi teşvik etmesi adına, e, önemli olduğunu düşünüyorum. Biz işbirliklerimizde genellikle, e, rakamsal anlamda bir çerçeve belirleyecek olursak bunu sizin de aslında belirttiğiniz gibi bir ciro üzerinden veya karlılık üzerinden M E S tarafında, yani üretim yönetim sistemleri tarafında ise e, proje adedi bazlı olarak e, hedeflerimizi belirliyoruz.
Bulutistan ile işbirliği Egebimtes'in teknoloji yaklaşımında neyi değiştirdi?
Bizim işbirliklerimizdeki aslında nihai hedefimiz paydaşlarımız için bir değer ortaya çıkarabilmek. Onlar için daha karlı, daha sürdürülebilir, yenilikçi ve verimli bir gelecek sunabilmek aslında. Ve biz Bulutistan'la gerçekleştirdiğimiz işbirliğiyle birlikte aslında altyapı anlamında teknolojik bir fark yarattığımızı düşünüyoruz. Bu hem veri güvenliği, gizliliği, hem ölçeklenebilirlik hem de servis sürekliliği ve servis performansı anlamında katkı sağladığı gibi maliyet yapısı ve uzun vadeli sürdürülebilir desteği itibarıyla da fark yaratan bir çözüm sunmamızı sağlıyor. Bu anlamda işbirliğimizin en önemli faydası çözümlerimizin entegre bir şekilde kullanıcılara daha geniş erişim ve güvenli bir altyapı sunması. Bu da kullanıcılar için hem daha konforlu bir alan yaratırken işletmelerin üretim süreçlerini daha verimli ve etkin bir şekilde yönetmelerini de sağlayacaktır.
Endüstri dört sıfır yolculuğunuzda doğru iş ortağını seçmek neden kritik?
Güzel. Hayatlarımız her geçen gün hızlanıyor. Ee, Egebimtes'in geçmişini konuştuk. Bugün geldiğimiz noktada ise aslında belki bizim geçmiş otuz yılla sığdırdıklarımızı önümüze, önümüzdeki üç yıla sığdırmamız gereken bir e, dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla kaybedecek bir vaktimizin olmadığını düşünüyorum. Dijitalleşme alanında, pazarda her gün başarısız projelerle karşılaşabiliyoruz. Ve bunun, bu projelerin yarattığı zaman kaybı bence gerçekten kurumlar için maddi kayıptan çok daha önemli. Bu sebeple doğru iş ortağını seçmenin sizleri dinleyen, dinamiklerinizi anlayan ve isterlerinize uygun olarak esnek çözümler sunabilen ve en önemlisi de aslında sadece bugünü değil, aynı zamanda sizin için geleceği de, gelecek günleri de ve sizlerin gelecekte doğabilecek ihtiyaçlarına da cevap verebilecek kurumları bu anlamda geleceğe taşıyan iş ortaklarını seçmek hem hızlı destek almanızı hem de talep etmiş olduğunuz esnek çözümlere ulaşmanızı sağlayacaktır. Dolayısıyla iş ortaklıklarını da sürdürülebilir kılacaktır. Yani aslında bir cümleyle özetlemek gerekirse bugün başlayan bir işbirliğiyle kurumunuzu aslında geleceğe yaptığı bir yatırım gibi düşünebilirsiniz.
Gerçekleştirdiğiniz diğer işbirlikleri ile bu işbirliğini ayıran özellikler nelerdir?
Aslında biraz önce kısmen altyapının önemine değinmiştik. Güvenlik, esneklik, ölçeklenebilirlik ve sürdürülebilirlik anlamında katkı sağlayacağını söylemiştik. Ama bunu biraz daha detaylandırmak gerekirse yapmış olduğumuz birçok işbirliğinin birbirini tamamlayıcı fonksiyonlara sahip olduğunu söyleyebilirim. Fakat e, Bulutistan'la yapılan işbirliği ise bütün bu uygulamaların koştuğu altyapıyı oluşturma anlamında farklı olduğunu söyleyebilirim. Ve özellikle yapay zeka çağında Yani yapay zekanın hayatımızdaki yerinin hızla arttığı bu dönemde altyapı gerçekten kritik önem kazanıyor. Toplanan veri çeşitliliği, bu veriyi işleme ihtiyacı arttıkça kaynak ihtiyacı da buna bağlı olarak artıyor. Dolayısıyla altyapının önemi artıyor. Bu noktada e, hizmeti ölçeklenebilir olarak almakta aslında ilk gündeki yatırım maliyetini düşürdüğü gibi ihtiyaç anında hızlıca gerekli kaynaklara da ulaşabilmemizi sağlıyor. Dolayısıyla ben bunun gerçekten en önemli özelliklerden birisi olduğunu da ekleyebilirim.
Bu işbirliğiyle verilmek istenen ana mesajı tek cümleyle özetler misiniz?
Bir cümleyle aslında bizim bu işbirliğinde amaçladığımız MASplus akıllı fabrika çözümümüz ile bulut tabanlı, güvenli ve ölçeklenebilir bir çözüm olarak yalnızca üretim çözümlerini dijitalleştirerek verimliliği arttırmayı hedeflemiyoruz. Yanı sıra sunduğumuz altyapı ile fabrikaları geleceğe hazırlıyoruz. Zorlu pazar koşulları içerisinde rekabette fark yaratmalarını ve öne geçmelerini sağlıyoruz.
Dijital dönüşüm ve bulut çözümlerinin işletmeler için nasıl büyük fırsatlar sunduğunu bir kez daha görmüş olduk. Bu değerli bilgileri paylaştığınız için çok teşekkür ederiz Alp Bey.
Bu fırsatı verdiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Daha fazla başarı hikayesi için bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere.